Merhaba arkadaşlar, bugün Selo ile V S atıyoruz. Ağlatacağız.
Anne, Ali ile konuşuyorum. Bak telefon oldu.
Şimdi V S birazdan başlayacak. Arkadaşlar V S'ye başlıyoruz. Selim istediğin karakteri al, hazır ver.
Linga, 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 linga.
Selo daha yavaş mı oldun lan? Ben seni zorlamamak için Mue oldum. Arkadaşlar şimdi ben ağlatayım mı bunu?
Yük almak var mı?
Ne?
Yük.
Yük almak. Dur bir düşüneyim. Al. Alabilirsin. Ben alıyorum şu an. İki tane yüküm var.
Beş tane yüküm var.
Lan ne yaptın sen?
Çağırma oğlum, bir tane bile de yüküme geldi ben şimdiden. Ee, gelme, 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 ne yapayım?
Benim yüküm üç. Kır onu, kır kır. Sağ olsun.
Ay, zıplattı özelliğini iki kere çarptı bir şey.
Arkadaşlar biraz yük toplayak. Bunu zaten es çerez olacak.
Ne diyorsun lan? Gel lan sen.
Basit olacak. Yalan mı söyleyeyim? Ya takipçilere yalan söylemek istemiyorum senin. Senin yüzünden yalan mı söyleyeyim? Bak Selo. bir sıfır Selo. bir sıfır.
Hayır ya. Karakter değiştiriyorum ya.
Ben de değiştiriyorum. Şimdi daha iyi bir tane seç. iki sıfıra yaklaşıyorsun.
Bir sorayım hangisi olduğunu.
Hadi acele et. Ben hemen seçtim. Bak çok çerez seçtim. Hatta bu kadar çerez olmasın ya.
Arkadaşlar bu arada benim kanalım.
Selim diyor ki benim kanalımda da abone olmayı unutmayın. Video sonunda onun da kanalını göstereyim, abone olun. Bakalım kaç abone artacak. Garibim on abone olamadı daha. dokuz abone.
Bu arada on abone olursam facecam açacağım arkadaşlar, söyleyeyim.
Facecam atacakmış on abone olursa. Selim onlar senin sesini anlamıyordur, o yüzden ben söylüyorum. Çünkü şu an telefonun çok donuyor mudur, kasıyor mudur, ne oluyordur bilmiyorum. Sesini ben bile zar zor anlıyorum.
Tamam.
O yüzden takipçilere ben söylüyorum.
Benim de facecam açacağım. Bu arada sen hangi karakteri aldın?
Söyledim. Lily.
Görmedim.
Eh.
Oyun başlarken değilim.
Lan sen Brock mu aldın? Çok çerez olacak lan. Ne, ne yapıyorsun sen? Dur önce yük alayım da seni öyle daha iki bir vuruşta öldürmek hedefim. Seni bir vuruşta öldürmek istiyorum.
Yat aşağı.
Gel gel.
Ne?
Kır o kutuyu kır. Ne haber? Arkadaşlar iki sıfır S çerez. Selim, El Primo'yu bu kadar seviyorsan niye onu almıyorsun? Ah. Hadi ben yine bir tık daha zorlaştırıyorum.
Ben de bir tek
Aa, bu mu bir tık? Ağlayacağım ben şu an. Neyse bundan sonra iki bir olsa bile yeneceğim. Her türlü. Öndeyiz. Gel V S'ye. Gel. Aa! iki bir. Oğlum bak beni uyuz etme lan. Bir dövdürürüm seni.
Çerez. Çerez değil.
iki bir hadi ya. Hazır ver ağlama. Arkadaşlar korkuyor orada.
Çerez yapacağız.
Bak ne aldım. Beğendin mi?
Ay, ben ilk öncelikle ben bunu bu arada şey aksesuarımı doldursam seni kolay yenerim.
Oğlum sen beni ama Frank'le bilmezsin. beş botu yendim ben Frank'le.
Aynen.
Yemin ederim video, bazı videolarımda kayıtlı, hatta Rosa ile bile yendim ben beş botu.
Aynen.
Edgar'la da yendim.
Gel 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 gel.
Abi dur, üç yüküm oldu. Oğlum ya. Kaşınan Daryl.
Lan öyle alana öleceğim. <laughs>
Arkadaşlar dumanda ölecek bu salak bence. Ne yapıyorsun lan sen? Ee, ee, ee. Müzisyen. Selim melodi söylüyor. Çok güzel. Eee yapıyor arkadaşlar.
Gel lan gel.
Dur ya, şunu da alayım zaten ez çeresin.
Ez çerez olacaksın oğlum sen.
Ben.
Evet.
Ultini kullanmaktasın, gel. Tak tak tak. Lan! Lan! iki iki lan.
Yes. İki iki.
Acaba ne alacak?
İki iki.
Değiştirir bu arada.
İki iki.
Ben çok kolay seçtim.
Ne oldu? Bir yüzde yüz dedim. Ne dedim lan?
<laughs>
Ya.
Yatıracağım aşağı bu arada.
Oğlum senin Frank'in var mı?
Yok. Edgar'ım var ama.
Vardır ama iyi oynayamıyorsundur.
Yok oğlum, oynuyorum da bir seviye.
Benimki de on seviye, sanki on iki yaptık da ona rağmen daha sekiz yüz kupa kasabildik. on iki level olsa ben bunu hemen kasarım. Güç puanı vermiyor arkadaşlar. Yoksa ben de Edgar'ı niye oynamayayım o kadar? Gel. Bak Selim, sana bir seçenek sunacağım. Bu tur istersen saymayalım. Karakterimi değişeyim. Sen de değiş.
Yok.
Tamam. Şansı sunmuştum ben sana. O hiper dolca kalkanı açınca ultimi dol, dolu zaten. Hop hop hop.
Ya gel lan buraya. Arkadaşlar görüyorsunuz korkuyor Zeki benden.
Arkadaşlar geliyorsunuz korkuyor kaçıyor harbiden diyor ya. Ben hiper dolduruyorum canım, ağlama.
Gel lan.
<laughs>
Ee, ben seçeyim.
Kaç kaç. Kaç hadi kaç kaç kaç. Çok korkuyorum Selim, biliyor musun? Ciddi değilim ya. Korkmuyorum Selim. Selo. Gel la. Ama. <laughs> Ya öl o dumanda ya da gel. üç iki. Selim sana bir savaşçı önereyim mi? Şey alabilirsin.
Ya bakalım.
Sana bir savaşçı öner. Arkadaşlar yeni tura girdik. Pearl al çok güzellerimi almadı. Yük toplamak yasak. Aa, lan çok çerez olacak. Topla topla ya. Ağlamanı istemiyorum. <laughs> Ama çok çerez olacak lan. Edgar mı? Ortaya geçiyorum Selim. İstersen gel buluşalım.
Vurma.
Vuracağım ki acımam. Oğlum ben Edgar'la çok acımasız oynuyorum.
Kaç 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 kaç.
Yük topluyorum ben şu an. Saldıran ben olursam asla ölmem.
Yat lan aşağı gel. Gel lan acaba.
Arkadaşlar dört dört iki son el. Bak oğlum Pearl al Pearl. Pearl acayip güçlü. Ciddiyim. Arkadaşlar bu deli almıyor düzgün bir şey.
Oğlum Edgar'ı değiştir ya.
Arkadaşlar acaba ne aldı? Gerçekten güçlü. Tabii inşallah iyi de oynuyorsundur. Sadece güçlü olması yeterli değil.
Yapıyorum ben nasıl öğrendim bilmiyorum ki.
Yetenek de lazım.
Şu
Yeteneğin yoksa Pearl almayacaktın. En sevdiğini alacaktın. Lan benim yüklerimi çaldın.
Git ya.
Ya yalan söylemiyorum. Sen dibime girdin. O uzak vuran karakter. Neyse arkadaşlar. beş iki ağlattık. Videomuz burada biter. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.